Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bu hafta sonu TCELL, Türk Telekom ve TEKFEN hisselerinin son durumlarını kısa bir incelemede bulunalım hep birlikte. Hemen grafiğimize geçip şöyle bir zirvesel bölgeleri belirlemeye çalıştığımızda Tekfen'in şu bölgede 1, 2, 3, 4 tekrar altına inmiş. Yani 24.06 üzeri 6 bir bölge oluşturma çabasında olduğunu görüyoruz. 24 liranın üzerine attığında hisse fiyatlaması hızlıca geri çekiliyor. Daha sonra destek bulup tekrar yukarı çıkma eğilimi gösterdiğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu bölgede hisse fiyatlamasının teknik açıdan geri çekilme alanlarında 22.70 seviyesine kadar geri çekilme ihtimali olduğunu ifade etmiş olalım. Üst bölüme doğru hareket alanı devam edecekse bu bölümde bir filama yapma çalışması içerisinde olduğunu ifade edebiliriz teknik açıdan. Bu filama oluşumu daha önce şu bölgede vardı. Yani şu bölgeyi yukarı doğru taşıdı. Tekrar filama için geri çekildi. Fakat yukarı doğru ikili tepe bölgesine gelince yediği satışlarla birlikte tekrar sert bir şekilde aşağı inmiş oldu. Şuraya hemen bir Fibonacci geri çekilme düzeltiyorum. Trend temelli bir Fibonacci seviyesi attığımızda hisse fiyatlamasının 0.38 seviyesinde destek bulduğunu görüyoruz. Yani 23.32 üzerinde kalmaya devam etmeli ve hisse yukarı doğru hareket alanını devam ettirerek 0.618 seviyesinin üzerinde günlük kapanışlar yapması gerektiğini ifade edelim. Teknik açıdan üst bölümde oluşturduğu yeni zirve fiyatı olarak karşımıza çıkan 26.40'lı seviyenin üzerinde yeni fiyatsal hareket oluşturursa şu bölümde oluşturduğu son diyelim çanak diyebileceğimiz bu olayı katlama eğilimi içerisinde girebilir. Bu noktayı da hemen şöyle ifade edebiliriz teknik açıdan arkadaşlar. Hızlıca bir çizimleri yaparak göstermeye çalışıyorum. Çok da videoyu uzun yapmamak adına şöyle bir çanak oluşturup bu çanağı yukarı doğru katlama eğilimi yapıp yapmayacağı önemli olacaktır teknik açıdan. Özellikle bahsettiğimiz bölgeyi geçebilirse yatay dirençleri. İlk etapta hissenin önünde şu an için baktığımızda 24.06, 25.08, 25.44, 26.40'lı direnç bölgeleri var. Yakın direnç bölgeleri olarak alt bölümde güçlü destek bölgesi 22.70'li seviyeler olduğunu görüyoruz. Yine hisse fiyatlaması burada geri çekilme alanlarında özellikle EMA ortalamalarına baktığımızda 5 günlük ortalaması 23.46, kapanış 23.44 bu bölgede tutunmaya çalışıyor. Oluşturduğu şu bölgedeki üçgeni aşağı doğru kırılması halinde teknik açıdan baktığımızda ise EMA 21 seviyesi olan 22.50'ye doğru geri çekilme ihtimalini güçlendirecektir ki biz bu bölümde 22.70'ten zaten bahsetmiştik.
Bu bölüme doğru geri çekilip daha kısa periyotta şöyle baktığımızda bir filama oluşumu gerçekleştirebilir. Hisse fiyatlaması teknik açıdan bu bölge daha filama için uygun ve müsait olarak gözüküyor. Yani hisse fiyatlaması arkadaşlar 22.70, 24.06 ve üst bölümdeki 25.44 aralığında realize olarak bir dinlenme eğilimi içerisinde olduğunu görüyoruz. 4 saatlikte de osilatörlerin sata geçtiğini, RSI'nin 50 seviyesine doğru geri çekilmeye devam ettiğini görüyoruz. Bu noktada satış hacimlerinin çok kuvvetli olmaması hisse için bu bölgedeki dinlenme alanının işte yataya çevirme seviyesinde olduğunu bize ifade ediyor. Umarım bu şekilde devam ederek dinlendikten sonra şu bölümde oluşturduğu üçgen değerini üçgensel hattı yukarı kırarsa hissenin işi daha kolay olacak ve piyasadaki tabii kırılımla birlikte alarmlar çalışıp üst bölüme doğru hızlıca hareket etme ihtimali söz konusu olacaktır teknik açıdan. Yine ortalamalar bazında baktığımızda 23.36'nın önemli destek seviyesi olduğunu ifade etmiş olalım 4 saatlik grafikte. Üst bölüme atabilmesi için 24.37'de yine aylık birinci direnç bölgesi var. Alt bölümde 21.89 aylık pivot değeri, bu bölgeye kadar sarkma yapmaması gerektiğini düşünüyorum teknik açıdan. Ben özellikle 22.70 seviyesinin önemli bir destek bölgesi olduğunu değerlendiriyorum ve bu şekilde kalabileceğini ümit ediyorum Turkcell'in. Zira işte elektrikli aracın yapımıyla alakalı gelişmelerle birlikte hisse fiyatlamasındaki bu hareket alanının hızlıca geçilme ihtimali herkesce bilinen bir durum zaten. Hemen Turkcell hissesini bu şekilde kısaca ifade ettikten sonra diğer hisselerimize de hızlıca şöyle bir bakmış olalım. Türk Telekom hissesini karşımıza aldığımızda arkadaşlar hemen şu kargaşadan kurtulalım. Günlük pozisyonumuzu açalım. Şöyle genel resme baktığımızda Turkcell'de büyük bir kanal içerisinde hareketlerini yukarı doğru ivmelendirmeye çalışan hisse fiyatlaması kanal dibinden verdiği hareketle birlikte yani 9'lu fiyatlardan teknik açıdan 13.20'lere kadar geldi. %50 potansiyelli bir hareket yaptıktan sonra tekrar hızlıca geri çekildiğini görüyoruz. Bu alanda net bir şekilde baktığımızda aslında şurada bir çanak, bu da bir kulp oluşumu ile birlikte hisse fiyatlaması aslında bir formasyonu hazırlıyor kendine yarın öbür gün. Yani belli bir süreçten sonra burayı kırdıktan sonra önü açık olacaktır. Üst zirve fiyatı 13.56 olarak karşımıza çıkıyor. Teknik açıdan haftayı 11.75'ten kapatmış. Yakın destek seviyesi 11.61 olarak karşımıza çıktığını ifade etmiş olalım. Bu bölgeyi daha yukarı ittirebilmesi için destek ve direnç bölgelerine baktığımızda EMA 21 seviyesi 11.57'de, 11.76 5 günlük ortalamamız. Hisse fiyatlaması EMA'ların en üstüne çıkmış sayabiliriz şu durumda. Karşısında bir dük hattı var. Yani dük hattını kırdıktan sonra hissenin teknik açıdan önünde 13.20 hedefi kalacaktır ki o aralığına kadar da boşluk var. Bu bölgeyi hızlıca kapatabilirse teknik açıdan bahsettiğimiz üst bölümdeki 13.56 seviyesinde Gelen kar satışları ne alemde karşılanıp karşılanmayacağı hisse için oldukça önemli olacak. Bu bölgeyi yakından takip etmek gerektiğini ifade etmiş olalım. Yine şöyle 4 saatlik ortalamaya da baktığımızda bu bölgede de aslında bir filama çalışması yaptığını net bir şekilde görebiliyoruz. Hisse fiyatlamasının teknik açıdan oluşturduğu hareket alanı burada bir filama ve düşüş, eğer kırılım gelirse işte teknik açıdan filamanın sapı kadar yukarı doğru yönlü bir hareket izlememiz mümkün olacaktır. Hemen şu bölgeyi şuraya taşıdığımızda hissenin yukarı doğru potansiyelini görmeye çalışalım. Hani şuralarda kırıldığını varsayalım. Farazi konuşuyoruz teknik açıdan. İşte kanal direncinin üstüne atma eğilimi gösterme ihtimalini bu şekilde ifade etmiş olalım teknik açıdan. Tabii ki buradaki şartları her zaman için hatırlatmakta fayda var. Teknik açıdan üst bölümde tekrar hatırlatmış olalım. Şu bölgenin geçilmesi gerekiyor. Yani bir alçak dipten sonra işte yeni alçak dip, yüksek dip, daha yüksek dip. Şimdi bir tepe, bir alçak dip geldi burada. Tekrar yüksek tepe yapıp yapmayacağı önemli. Bu bölgeyi kaldırıp 12.30'ların üzerinde kapanışlar gerçekleştirebilirse hissenin önünün açılma ihtimali kuvvetlenecektir. Zira baktığımızda satış hacimlerinin hisse fiyatlamasında küçük kaldığını, kısa kaldığını görüyoruz ve RSI'nin 50 seviyesinde bir yatayda destek bulduğunu, yine momentumun 50 seviyesinde destek bulması hisse için ümit verici bir durum olduğunu paylaşmış olalım teknik açıdan. Hani görüntüsel anlamda bu şekilde hissenin fiyatları bizi yukarı doğru gitme eğiliminin biraz daha baskın olma ihtimalini güçlendiriyor. Umarım bu şekilde yoluna devam edebilecek bir potansiyelle birlikte bahsetmiş olduğumuz filamayı üst bölüme doğru taşımasını temenni edelim arkadaşlar. Aylık pivot değerinin 11.42'de olduğunu ve bunun altındaki kapanışlarda tekrar şu bölgeye doğru ikili dip alanına doğru çekilme ihtimali olur ki bu noktada 11.61, 10.91 gibi destek bölgeleri yakından takip edilmeli. Özellikle 10.26'ya kadar sarkmalar hissede görülebilir. İşte piyasanın eğer bozulması negatifiyle, etkisiyle birlikte öyle bir şey olursa diye söylüyorum bu bölümü. Bu şekilde düşüş yapmış bir formasyonun buradan yukarı kırma ihtimali aslında daha potansiyel olarak güçlü olduğunu da teknik açıdan ifade etmiş olalım. Şimdi arkadaşlar hemen gelelim TEKFEN hissesinde durum ne? TEKFEN hissesinde sert bir geri çekilme yaşamıştı geçtiğimiz hafta. Yukarı doğru hızlı kaçış yapan hisse fiyatlaması aslında teknik açıdan bu bölgede oluşturduğu alanları şöyle günlük periyotta açtığımızda Evet. Yükselen tepeler ve yükselen diplerle birlikte hisse fiyatlaması yukarı doğru ilerlerken hızlı kaçış sonrasında hızlıca tekrardan bu onay hattı dediğimiz bölgeye geldi ve alt kısmına geçiş gerçekleştirdi ki bu bölgede 30.61'de aylık pivot desteğinin olduğunu görüyoruz. O bölüme kadar inme ihtimalini güçlü bir şekilde görüyoruz diyebilirim. Zira son bölümde baktığımızda normalde ortalaması 18 milyonlarda olan hisse hacminin 41 milyonlarda, yani güçlü bir satışla birlikte buraya gelmesi hissede negatif baskı oluşturma ihtimalini arttırır ki günlük periyotta şu an için ise tekrar 50 hatlarına çekiliyor. Hem momentumda hem de RSI'da geri çekilme ihtimali güçleniyor. Bu noktada tabii saatlik periyotlarda ve 2 saatlik periyotlarda hisse yukarı doğru potansiyel hareket alanı sunabilir bize. Onu da görmek için şöyle 2 saatlik grafiği ben açmak istiyorum arkadaşlar. Bakın 2 saatlik grafikte bir filama oluşumu falan yapacak derken aslında biz bu bölgedeki obo olma ihtimalini daha önce belirtmiştik grafiklerde Twitter'da. Bu nokta 33 seviyenin altına kırılınca hızlıca sert bir düşüş gerçekleştirdi ve hızlıca 30.61 seviyesine doğru süzülme eğilimi gösterdiğini görüyoruz. Hisse fiyatlaması da 31.16'ya kadar geride gelmiş durumda. Yani bir 50 kademe daha gelseymiş aylık pivot değerini görmüş olacaktı. Teknik açıdan bu bölgede yaklaşık olarak bu bölgeden dönüş yapıp yapamayacağını takip etmek gerekecektir. İlk etapta hemen EMA ortalamalarını da kısaca şöyle değerlendirme içerisine aldığımızda EMA 233 seviyesine doğru bir geri çekilme gerçekleştirdiğini görüyoruz. Saatlik periyotta EMA 233 altına inmesi buradan hızlı bir tepki vermesi gerektiğini düşünüyorum toparlama eğilimi için. Dediğim gibi alt bölüme de sarkma devam edecekse 30'lu fiyatlara doğru inme eğilimi söz konusu olabilir. Teknik açıdan bu mümkün. Yukarı doğru kırılımlarda ilk etapta teknik açıdan EMA ortalamalarının en üstüne atmalı ki bu bölümde 32.70 direnci karşısına çıkacaktır. Bu bölümlerde hisse fiyatlamalarının karşısına genelde benim HUL sistemdeki HUL 100 direncine dikkat etmek gerekir. HUL 50, HUL 100 kesişimleri önemli takip noktalarıdır. Hisse ilk etapta bu bölgede klasik olarak bir yatay çalışma yapmalı ve HUL 14 altına girip hisseyi kucaklamalı ki yukarı doğru dönüş emaresi oluştursun ki daha sonraki dönemlerde hisse yukarı doğru potansiyel gücünü koruyabilsin arkadaşlar. Yani yukarı doğru dönebilme gücünü toparlaması için dediğimiz gibi ilk etapta 5 günlük ortalaması olan 32.68, yine EMA 21 32.12 seviyelerinin üzerinde günlük kapanışlar almalı. Bunu alıp alamayacağı önemli olacaktır teknik açıdan. Yine hatırlatma anlamında söyleyelim. Şöyle 4 saatlik periyotta bu sistemi açtığımızda Yukarı dönüşlerde 31.84, 33.16 güçlü dirençler olarak karşısına çıkabilir. Daha kısa periyotlarda ise hisse fiyatlaması eğer bahsettiğimiz kesişimler gerçekleşirse, yani şu anda mesela bakın az önce anlattığım HUL 14'ün alttan destekleme modu bu bölümde gerçekleşmiş durumda. HUL 14 altta 31.08 desteğiyle teknik olarak yukarı doğru ittirmeye çalışacaktır hisse fiyatını. Bu bölgede 31.86 geçirir ve HUL 14 ve 50 kesişimi gerçekleşirse HUL 100'e doğru gitme, yani bir tepki oluşturma alanı oluşturacaktır ki bu bölüm aynı şekilde teknik açıdan EMA ortalamalarında en üstüne doğru gitme eğilimi olarak karşımıza çıkar. Evet, TEKFEN hissesi de içinde son durum böyle arkadaşlar. Eğer buradan kalkıp yukarı doğru bir alan oluşturursa hisse fiyatlaması 35 zirvesine doğru bir hızlı atak gerçekleştirir mi ve bu bölümü geçebilir mi? O bölümü oraya gelirse değerlendiririz diyerek notlarımıza şu iki kırmızı çizgiyi de notlarımıza alalım. Üst bölümde 35 ve 34-24 seviyeleri önemli direnç bölgesi. Hani kar satışı yiyebileceği bölgeler olarak karşımıza çıkabilir. Zira oldukça aşağı doğru düşmüş ki buradan yukarı doğru döndüğünde %10'luk bir potansiyel oluşturduğunu hatırlatmış olalım TEKFEN hissesinde. Evet arkadaşlar, herkese önümüzdeki hafta için bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.